Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın mobil versiyonunda Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Ve oyun başladı. Hemen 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 alalım. Şunları da kurtulalım. Hemen hemen. Ve arkadaşlar, tabletimi şu an mikrofon taktım. Sesim geliyordur inşallah. Geliyorsa müthiş bir şey. Yani çok güzel bir şey olur. Bir de o da bak. Şu aşağıda da var mıydı lan blok? Hah, hah var. Ben alalım. Tamam. Bir dakika. Tamam, gidiyoruz. Gitmiyoruz. Chest alalım. Oha, tamam. Tamam. Güzel. Çok güzel. Chest'ten çok güzel şeyler çıktı. Ve orada da adam var. Adam ortaya gidiyor. Bu ne lan? Fly mi? Abi bir şey değil mi? Sıçtık. Ciddiyim, sıçtık, adam fly. Fly kapı. Kapı onu. Adam gide gide onların hepsini öldürecek. Git. Hey kaçıyor ya. Oğlum bari Skywars'ta yapma lan. Bana herkes düşürüyor. Ağzına sıçtım iti. Yok köpek. Neredesin? Ah. Tamam. Neredesin lan? Allah Allah. Ya! Senin ağzını sıçayım. İt. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun da daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar, bu videoyu neden yaptım diye soracak olursanız, kanalda hiç böyle şeyler yoktu. Ben de o yüzden yaptım. İşte kanalda bundan sonra böyle şeyler bulunabilir, onu da söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, şimdi aşağıya atladığımda videoyu bitireceğim. Başlıyorum. 1, 2, 3. Hoşçakalın.